Kuşlar yiyor, sen de ye diyerek çocuğa <laughs> bir şeyler yemesini sağladım. Evet, hayvanların yemek yemesinden keyif alıyor çocuklar. Sağ ol kuş, kızımın yemek yemesini sağladın.
Uh-oh.
Oh, gitmemeliydi. Gelir şimdi birazdan. Ben arkadaşıma sürpriz olsun diye banyosuna birkaç şey aldım. Uyuyor, farkında değil. Eğer siparişlerimin hepsi geldiyse o uyurken halletmem lazım. Hi cat. Şu fırça ve şundan kurtulmam lazım. Duş perdesi yok. Banyo halılarını değiştireceğim. Bir de şu kenarlar açık. Bunlar için su bazlı bantlar aldım. Onları takmam gerekiyor. Eğer siparişlerin hepsi geldiyse bir kontrol edeceğim. O uyurken halletmek istiyorum. Sürpriz olsun uyandığında. Şimdi şu paketleri açalım. En sevdiğim şey. Bu banyosu için paspaslar güzel duruyor. Türk bayrağı istemişti, aldım. De beyazı tam böyle istediğim gibi değil. Nasıl bir şeyse beğenmedim. Bunu belki değiştirebilirim. Bu kızların odasının duvarına kedili sticker. Çok seviyorlar kediyi. Bu da böyle klozet üstü için mat gibi bir şey. Bu da yine klozete yapıştırılacak. Bu sabunluk. Şöyle yanlamasına duracak. Bu da aynı şekilde sticker. Bu işte klozetin yanına konulacak olan fırça. Güzel. Bunu ben kızıma aldım ayağını ölçmek için. Bu da lifleri asmak için aldım. Şu kutunun içinde beyaz çöp kovası var banyo için. Bu da onun poşetleri. Bu duş perdesi. En sevdiğim de bu küllük. Klozetin yanına duvara asacağım. Sigara içiyor bazen bizim kız. İşte bunlar küvet kenarlarındaki açıklığı kapatmak için yapışkanlı bantlar. Bu da yine bir sticker. Ama ne sticker'ı bilmiyorum. Bakmam lazım. Hatırlamıyorum verdiğim siparişleri. Bu da bant. Bunu kızıma aldım. Evet, işte bunu. Yani başka siparişim var mıydı hatırlamıyorum. Ama bunlarla banyoyu şimdi halledebilirim diye düşünüyorum. Denenenenenent. <laughs> Klozetin yanına küllük. Şuraya da sigara ve çakmak koyabiliyor. Güzel. Bu da sabunluk işte. Rengini keşke beyaz alsaymışım. Şuna bir bakayım. Bunun böyle bir güzelliği var. Alt haznesi var. Şöyle açılıyor. Suyunu temizlemek için. Güzel. Duvara asılmalı bunlar zaten.
Bir önce kurtulmam lazım. Gerçekten çok sinir bozucu. Allah'ım, bu perdeyi nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Şimdi onu çözmem lazım. Aha, çıkarabiliyormuşum. İyi iyi, güzel. Tamam. Perde tamam. Buraları benim kırklamam lazım ama öyle bir kırklamak hayatınızda görmemişsinizdir. Şu çöp poşeti bana lazım. Şunu benim atmam lazım. Çok rahatsız oluyorum. Efendim anneciğim, dur, temizlik yapıyoruz. Dokunma annem, onlar pis. Ay. Bununla yerdeki saçları çekeceğim. Vallahi duş başlarını tutacağım. Şu araları maraları. Burayı temizlemem lazım boşaltıp. Daha önceki videoda açıklamıştım gerçi ama onu izlemeyenler için kısa bir özet geçeyim. Benim bu bayan arkadaşımı maalesef birkaç sene önce eski eşi dizlerini kırıyor. Tabii cağlarla vesaire. O kan revan halinde tutuyor. Difrize, restoran difrizinin içerisine atıyor maalesef. Birkaç saat orada kalıyor. Tabii hakeza adam kendi kızını falan da dövüyor. Kızına karşı da bir darp uyguluyor. Kadın diyor ki elimi cebime atıyorum. Bir telefon buluyorum sonunda ve o telefonla polisi çağırıyor. Kadın diyor ki tek hatırladığım telefonda yardım edin demek. İngiltere'de oluyor bu olay. Neyse, polis geliyor vesaire, kurtarıyor. Bu ülkede bazı yasal prosedürler var eve geçmeden önce. Otel ya da kadın sığınmada kalabiliyorsunuz. Neyse, o yasal süreçlerden sonra kendi evlerine, yani buraya geliyorlar. Kendi evde değil, belediye evi burası. Maalesef bayan arkadaşımın dizleri tutmuyor, sakat kaldı. Üst kata çıkmakta güçlük çekiyor. Bu yüzden derinlemesine bir temizlik yapamıyor. Çocukları var ama küçük haliyle onlar da yapamıyor. Ben bu eve geldiğimden beri misafir olarak bilmiyor ki ne yapsın. Sırf ben seviyorum diye o sakat halinde en ağır ve en meşakkatli yemekleri yaptı. Ne o bana karşı kendini borçlu hissettiği için bunları yapıyor ne de ben ona borçlu hissettiğim için bunları yapıyorum. Biz birbirimizi sevdiğimiz için birbirimize sürpriz yapmak, birbirimize bir şeyler yapmak bize keyif veriyor. Mesela banyoya gelip son halini gördüğünde yüzündeki o mutluluk beni mutlu edecek. Ayrıca bence dünyanın en güzel şeyi karşındakiyle plansız, kafanda kurmadan, korkmadan rahatça, özgürce konuşup davranabilmek. Hani ben ona rahatça derdimi anlatabiliyorum. O da bana ayrıldıktan veya ilişkimiz bittikten sonra bu bilgileri birbirimizi çökertmek ya da zarar vermek için kullanır mıyız korkusu gütmeden yaşıyoruz. Bence dostluk çok zor bulunan bir şey. Buluyorsanız da bırakmayın bence. Bu arada ben şu sabunluğu buraya koydum. Bunu da buraya bıraktım.
Burayı temizledim, yerleştirdim sizinle muhabbet ederken. Yer zeminini sildim. Buraya şimdi o bantlardan yapıştıracağım. Ne kadar temizlersem temizleyeyim. Görün o siyahlıklar kalıyor. Geçmedi. Şu klozetin etrafına yapmam gerekiyor. Bak. Ne yaparsam yapayım o çıkmadı küf. Şöyle yapmaya çalışıyorum. Şuraları da yapacağım. Bitecek inşallah. Burası biraz yamuk oldu. Tekrar açıp bozamadım. Kötü görünmez umarım. Bu buna biraz boyut olarak küçük kaldı. Şu üstü kapatmadı ama önemli olan zemin. Şurayı da kapatır mı bilmiyorum, deneyeceğim. Ya inşallah güzel olur. Yani şöyle yapabildim. Şurası var. Oraya da yapayım şu lavabonun altına. Yapıştırdım. Duvarda bir leke vardı. Silsem de çıkmadı. Onu doğru yapmak zorunda kaldım. Bu da kül tabağı. Kız arkadaşım sigara içmeyi çok seviyor lavaboda. O yüzden onun için aldım. Bence güzel. Şimdi diğerlerini halledeyim. Böyle daha temiz görünüyor. Şuraları da yaparsam okey. Götürüp dizeyim dolaba. Şöyle göstereyim. Kenarlar hep şeyli. Bu da sigaralığı. Fırça da çöpte, hepsi yeni. Çekemiyorum, böyle özürlü gibi çektim ama kusura bakmayın, ellerimde peçeteler var ya. <laughs> Şuralar böyle. Saat gece 1. Kızım tabii ki çoktan uyuyor. Ama benim canım kahve içmek istiyor. Mutfağın ışığı açık, bizim kız uyumamış. O zaman aşağı inip bir tane kahve yapıp içebilirim. Bu arada yaptığım şeyin videosunu çekmemdeki sebep hava atmak için değil. Videomun tamamını izleyenler için bu konuşmayı yapıyorum. Allah sizlerin neye ihtiyacınız olduğunu zaten biliyor. Ve bazen o ihtiyaçlarınızı karşılayabilmesi için bazı kişileri hayatınıza dahil eder. Ya size zarar verir tecrübe edinip güçlenmeniz için ya da bazı ihtiyaçlarınızı giderebilmeniz adına yararlı anlamda birilerini gönderir. Yani bu yaptığımı ben yapmadım aslında. Demek ki bu kadının içinde öyle bir düşünce vardı ki var olduğunu söyledi. Ben aracı oldum. Allah kalbime böyle bir his verdi. O hissi kabul edip eyleme geçirebiliyor olmanız sizin sınavı geçip geçmemenizle alakalı aslında. Çok şükür kalbime gelen hiçbir şeyi reddetmiyorum ben. Baş göz üstüne deyip eyleme geçmeye çalışıyorum. Ve bunu seve seve yapıyorum aslında. Bir şeyleri lütfetmiş gibi hissettirmiyorum. Yani kısacası bunu ben yapmadım. Allah ona yaptı. Ben aracıydım. Allah'a emanet olun.